Günaydınlar olsun. Bugün nereye gidiyoruz? Bugün gidiyoruz bir yerlere. Yürüyüşe gideceğiz. Ama farklı bir yere gideceğiz. Nereye gideceğiz? Hemen şunu sıfırlayalım. Navigasyonu açalım. Telefonumuz da şarjda. Motor biraz ısınsın. Bakın mavi logo bir sönsün. Yaz. Hadi yaz. İnternet bağlandı mı ki? Navigasyonumuza başlat diyebiliriz. Başla. Neşet Suyu Tabiat Parkı'na gidiyoruz. Yaklaşık 42 dakika. Hadi. Görüşürüz. Şunu sıfırlayalım. Bunu değil, şunu sıfırlayalım. Yok. Bakalım Neşet Suyu Yürüyüş Parkuru'na ne kadar yakıt harcayacağız. Cruise kontrol de açarız. Şu an menzilimize de bakalım. Arabanın şu anki menziline de bakalım. Ay yanlış tuşa bastım. Hop. Ah, 300 kilometre menzil diyor. Bakalım. Kaç kilometre olacak? Saatteki hızımız 80 kilometre hıza bağladım. 37 dakika yolumuz var. Bakalım. Araba ne kadar yakacak? Tek kişiyim. Klima henüz açıkmadı. Hava oldukça iyi. Araba çok kadife gibi gidiyor. Motor sesin çok az. Rüzgar sesleri var. O da hafif bir fitil değişimiyle çözülecek gibi geliyor. Lastikler çok sessiz. Lassa lastikleri aldım. 35 dakika yolumuz var. 35 kilometre yol gideceğiz. Dediğim gibi hız sabitleyici aktif, saatte 80 kilometre. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü ile bağlandık. Hızımızı biraz arttırıyorum. Ne yapalım? 90 yapalım. Böyle devam. 30 dakikamız var. 30 kilometremiz kaldı. 14 kilometrenin ortalaması 4.4 gözüküyor ama hep rampa iniyoruz. 90 sabit devam ediyoruz.
Yola devam. Köprüye geldik. Yola devam. 26 dakikamız var. 23 kilometre yolumuz kaldı. Hızımızı düşürüp 80'e bağlayalım. Hop 80. Köprüden geçeceğiz. Hatta en sol şeride geçelim. Oradan devam edelim. Değil mi? Yolda bu. Devam. Evet. Sarıyer tabelasını görüyoruz. Oradan çıkacağız. Sarıyer tabelasından çıktıktan sonra ormanı görmek umut ediyorum. Gerçi daha varmış ormana. 90'la gitmeye devam ediyorum. Ve evet, tabela gözüktü. Biz buradan çıkalım. Değil mi? Sinyalimizi verelim. Hız sabitçimizi kapatalım. Araba süzülüyor şu an. Ve Sarıyer. Levent, Beşiktaş. Yola devam. Evet. Beşiktaş, Levent. Buralardayız. 20 dakikamız kaldı. Navigation. Düz git diyor. İyi, düz gidelim. İstanbul'da bomboş ya. Hiç trafik görmedim neydi neredeyse. Bugün cumartesi. Sabahın 8'i. Devam. Tarabya tabelasını da gördük. Yola devam ediyoruz. Yeşillikler şimdiden başladı. 17 dakika sonra hedefimize ulaşacağız. Evet, güzelim ormanlara başladık. Öyle Bahçeköy yolundan gidiyoruz. Şile gibi. Yoksa Şile mi Bahçeköy yolu gibi mi? Bakın yolda şey yok. Adı ne? Sollama yasağı var. Hedefe 13 dakika. 8,5 kilometre kaldı.
Çok tatlı, çok çok net. Vay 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 vay. Evet, burası HGS ile çalışıyormuş gördüğünüz gibi. Kaç para? 165 TL'm gitti şu an. Devam edelim. Nasıl gidiyoruz? Yukarı döneceğiz. Şöyle döneceğiz. Devam. Aman anam anam. Yolun darlığına bak. Sanki ilk gelen benmişim gibi kimse yok. Bakayım. 2 kilometre, 2 dakikalık yolumuz kalmış.
Oh, çok net. Çok profesyonel. Devam. Hedefimize ulaştık. Tüketim 4.7 arkadaşlar. 40 kilometre ortalaması. Hemen çıkalım ve manzarayı göstereyim size. Arabamız burada. Burada manzaramız. İşte mevzu bu.
İki kız. 11-15. Senin?
Tamam. Aha böyle yürüyorsunuz. Neşet suyu. Oğlum tersten mi ya bu tabelalar? Orada başlangıç yazıyordu. Neyse. 5500 metre. İki tur atsam geldiğime değer. 4,5 litre benzin yaktıysak hesaplayalım. Şimdi 40 kilometre geldiysek 143 lira. Bedavadan az pahalı. Virajı aldık. Burada böyle bir rampa var. Şurada güzel bir ağaç var. Oradan da aşağı iniyor galiba şuradan. Şurada aşağı iniyorsun. Şuradaki yıkılmış ağaca doğru gitsek mi acaba? Boş ver ya. Daha 1000 kilometre geldik ya. Daha 1000 metre geldik, 1000. Bir kilometre bile değil. Ya iyice sap. Buradaydık. Burayı böyle geldik, geldik, geldik. Gördüğünüz gibi şu an buradayız. Şimdi böyle dolanacağız. Böyle bir U dönüş yapacağız. Şurada bir su varmış. O suya gideriz, su içeriz. Biliyorsunuz su içmek lazım ki ödemlerimizi atalım, değil mi?
Burada bir köprü var. Ne oldu? 2,5 aerobik stres yapmışız. Nasıl oldu anlamadım ya. Rampa inerken çok koştuk. Yo, devam. Az su var. Oh, nihai kesiciye gireceğiz, az kaldı. Biliyorsunuz tip 1 karaciğer büyümesi var, yağlanması var. O yüzden görüyoruz. Kendime kesici taktım, devir saati. Oh, yoruldum ya. 2 metre. Ama ben arabadan bu yana 3.27. Kork, yorulduk be. Burada su yok. Su nerede? O zaman ta en başa gideceğiz su içmeye ya. Ha, su akıyor. Akıyormuş. Nasıl içeceğiz? Sana bakalım. İçeri gibi. Bir bardaklık çıksa yeter. Hadi afiyet olsun. Oh. Tadı güzel, kötü değil. Terin gölün içinde kaldık. Vallahi terin gölün içinde kaldık. Ha, tamam. Rampa çıkıyoruz. Ay. Hayt be aslanım be. Hadi. Az kaldı.
Hadi. Hadi vites düşürdüm daha ne yapayım? 3500. Son 2000 metre. 99. Hadi 5 olacak.
Mesafe 5 kilometre, süre 1 saat 3 dakika 25 saniye. Son 1 kilometre boyunca temponuz 11 dakika 35 saniye olarak kaydedildi. Şu anki kalp atış hızı 121 nabız bölü dakika.
Saatte 5 kilometre hız yapıyormuşum. Vay be. 6 kilometre oldu. Ben iyice patladım. Artık gidemiyorum. Hayır, 6 kilometre oldu. Bana yeter de artar bile ya. Bir de ben bunu iki defa dönecektim. Bitişe yaklaşırken 6,5 kilometreyi tamamlamış üzereyiz. Arabaya kadar kaç kilometre olacak? Hadi beraber deneyelim. Hedefimize ulaştık. Gidelim artık buralardan. Bakalım. 28, 6.84. Hadi bitirelim.
Gidiyoruz. Navigasyonu açtık. Yine şu yoldan. Güzel güzel nüanslar yakalarsam çekerim tabi. Of, tam da güneş gelmiş ha. Yol çok dar. Vallahi çok fena yansıyor. Yavaş yavaş gidelim şöyle. 46 dakika sonra evdeyiz. Otobanı kullanmayacağım. Normal geldiğim gibi gideceğim. Devam edelim. Gaza basalım biraz. Ayağım hafif bastığım için vites küçült yükseltiyor ama işte ben şey yapmam lazım. Şu motosikletleri geçelim kazası biraz. Güzel bir şey var. Bakın. Osmanlıların su kemerlerinden biri. Belki Bizans'tan kalma. Belki Osmanlı, emin olamadım. Bakmak lazım. Yol devam. Geldiğimiz gibi gidiyoruz ya. Otobana mı girseydik? Bilemedim ki. Trafik var. O yüzden fazla kayıt alamadım. Hedefe 37 dakika var eve. Biraz trafik var. Gidiyoruz işte öyle. 2000 devir 70 km hızla gidiyor araba. Mis gibi araba ya. Şu İstanbul trafiğine yakalanmayayım diyordum ama birazcık yakalandık köprünün başında. 24 dakika yolumuz var. Klimayı açıyorum ki araba rahatlasın çünkü radyatörün de suyunu soğutuyor. Yakıt tüketimi önemli değil. Önemli olan motorun radyatörün soğuması. Tamam. Evet, 80'e bağladık gidiyoruz. Ama güneş terste. 19 dakika sonra hedefimize varacağız. Ücretsiz yollardan devam. Trafiğe baksana. Biz çok çok erken çıktığımız için bu trafiğe girmedik işte. Sabah erken kalkan yol alır. Değil mi? Yolda şu. Ah, alınan yolda bu.
18 dakika sonra evdeyiz. 80 sabit. 5 litre tüketimle ilerliyoruz. 64 kilometre yol oldu bugün. 80 sabit gördüğünüz gibi. 2000 küsür devirde araba. 2500'e yakın ama 2500 devir değil. Gördüğünüz gibi 64 kilometre yol oldu. Hatta şöyle yapalım. Şu an anlık 6.6 tüketiyor çünkü rampa tırmanıyoruz. Hekimpaşa Kavşağı'nın yola devam. Çok huzurlu bir sürüşle beraber Şile otoyoluna çıktık ve saatte buranın hız limiti olan 80 kilometreye bağladık tekrar. Çok huzurlu bir sürüş. Tüketim 5.1 litre. Tabii ben 7 litre baz alacağım. Ama 5.1 ile de yakıt tüketiminin ne kadar ekonomik olduğunu hesaplayacağız. Evet arkadaşlar, 51 km ortalamayla 5.1 yakmışız ve 82 km yol gitmişiz. Trip Cost Calculator'e girip 51 yazar, 82 yazarsak eğer 7 litre tüketimle baz alındığında 300 liraya yakın bir meblağ var. Ama benim tüketimim şu an 5.1 gözüküyor. Ben bunu 5.1 yaparsam tüketim 214 lira.